Seversin, değer verirsin, özlersin, kokusunu özlersin. Sadece benim olsun istersin. İstersin gördüğün her vakit bitmesin. Gözlerini izlersin uykuya dalarak, sözlerini dinlersin masallar duyarak. Kıskanıp delirip hırsına yenilirsin, sonu kötü bitecek hayatın gibi. Kara kara lekelerin hani bana hakareti yoktu. Bu yolu zor bulmuştum. Yazıp yazıp hataların üstünü karaladım. Yok mu cebimdeki son kuruştu. O senin ile geçirdiğim her dakika saat fazla güzeldi ama tükendi zaman. Tek bir dilek ile gelseydi geri, hayat aklımı kaçırıp delirdiğimi sanar. İsyankar ruhumdan tek bir çığlık yankılandı. Hislerimin hepsi çılgın, hepsi kırgın. Umudum senle kaldı. Gecelerim zehir oldu, resminle yerde yattım. Aşkım senden bertaraftı. Uzunca bir yolum vardı ve de hep karanlık. Kuvvetim kontrol altında kaldı. Artık beynimdeki nefretim hep kararlı. Hatalar bitti artık, her biri tercih, her biri bencil ve hepsi de etçil. Ruhsuzlar kalbimi kesip deşti, artık beden ve ruhum cehenneme teslim. Her bir öpücüğün sanki mabede tescil. Hala ayaktayım, belki rahmete geldim. Kalk dene kendim, ben kaç kere derdim ama savaşın ortasında saf ve de tektim. Kudretimi ben kasvete seçtim. Delirmek üzereydim, hasrete bittim. Gözlerim benleyken hapse de girdim. Müebbet yakıştı derken sürgüne gittim. Görmez oldum gözlerin kahvesini, ölse korkum. Sözlerin sahtesini sende buldum ve de özledim kahretsin. Keşke silip atsaydım, her şeyi mahvettim. Hislerimin içinde bir çocukluk yok. Uçurumun dibindeyim, korkuluk yok. Çevremde Oscar'lık oyuncu çok. Hepsi de iğrençti çıkarcı dost. Bensiz olan düşlerin hepsini boz. Hepsini boz ve hep beni sor. Ettiğin yeminlerin hepsini boz. Nefretimden değil kendinden kork. Gözlerim kör olsun, sensizlik zor. Uyuştu bedenim, hissizlik çok. Sensizlik zor, bitsin bu yol. Sabırla seni beklerim yo. Beklerim gecelerim bitene kadar. Hep derim emellerim bize ne kadar. Hepsinden korktum ve hepsini oldum. Gergin mi deliyim, size ne batar? Kime ne kadar güvenmen gerektiğini bil. Birine gücendiğin an delirmeden git. Kalmak zor oluyordu seven birine. Dokunamaz artık elim senin tenine. Bizler iki yabancı, kimse kimi tanımaz. Gözlerime bakıp da gelse geri yanıma. Sarhoş olabilirim, girse benim kanıma. Bu yolu yarıladım, izle beni kapıda. Kabul et beni, iste beni yanında. Seni sevgin kadar kimse beni yakamaz. Gözlerime bak, dinle beni, zaman az. Hastayım sana, ilaçların hiçbirisi yaramaz. Ayakta duramadım, anladım yorgunum. Sen bir hırsızsın, kalbe yaptım bir soygunu. Elimdeki bıçakla kendimi korkuttum. Neden yaptım sence? Gelip de sor bunu. Sen benim kadehimin acınası aroması. Sen benim kaderimin yaşanası provası. Aradığım kişi Sen değilsin ama nasıl aşık oldum bilmiyorum, hepsini karaladım. Elinde bir silah yok ama hep beni yaraladın. Bulunduğun tavırların bozabilir aramızı. İstiyorum susmak ama kokaini yazamadım. Zamanımız azdı, tadına da varamadım. Hiçbir planım aklıma yatmadı, tek bir silahım içinde patladı. Parçalı suratıma kimseler bakmadı. Madem benlesin o zaman tat kanı. Kalbim asırlardır seninleyim hala. Benliğimde hala izi var bayan. Attım bir nara, biri var hayal olarak ama benim yine derindir yaram. Hislerimin içinde bir çocukluk yok. Uçurumun dibindeyim, korkuluk yok. Çevremde Oscar'lık oyuncu çok. Hepsi de iğrençti çıkarcı dost. Bensiz olan düşlerin hepsini boz. Hepsini boz ve hep beni sor. Ettiğin yeminlerin hepsini boz. Nefretimden değil kendinden kork. Gözlerim kör olsun, sensizlik zor. Uyuştu bedenim, hissizlik çok. Sensizlik zor, bitsin bu yol. Sabırla seni beklerim yol. Beklerim gecelerin bitene kadar. Hep derim emellerim bize ne kadar. Hepsinden korktum ve hep sinir oldum. Gergin bir deliyim, size ne batar?